Teşekkürler Armoni. E, merhabalar öncelikle. E, şu anda bizi izleyen herkese e, teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten çok heyecan verici burada olmak. E, ve tabii ki üç İ K'ya da çok teşekkür ederiz böyle bir organizasyonu e, yaptığı için ve bizleri sizlerle buluşturduğu için. E, bu zor dönemlerde e, umarım herkes sağlıklıdır e, ve keyfi yerindedir. E, Biz biraz bugün, yani Petrol Ofisi'ni temsilen buradayız zaten biliyorsunuz, söylememe gerek yok insan kaynakları ekibi olarak. Ee, biraz kendimden bahsedeyim isterseniz. Ee, sonrasında tabii ki e, Sevim'e vereceğim e, sözü. Ee, ben yaklaşık bir buçuk senedir Petrol Ofisi'ndeyim. Ee, ekranda da gördüğünüz üzere işe alım ve e, kariyer gelişim kıdemli uzmanı olarak e, görev almaktayım. Bunun öncesinde de yine iki senelik bir insan kaynakları tecrübem oldu. Orada da işe alımdan ve eğitimden sorumluydum. Öncesinde de yaklaşık altı sene kadar hani farklı bir sektörde tecrübem vardı. Psikoloji mezunuyum. Lisansım psikoloji üzerine ve işletme master'ım var. Dediğim gibi yaklaşık bir buçuk senedir de Petrol Ofisi'ndeyim. Evet Sevim.
<laughs> Herkese merhaba. Ben de katılım için herkese çok teşekkür ediyorum ve başta üç İ K'ya çok teşekkür ediyorum. Ben Sevim, Petrol Ofisi İnsan Kaynakları stajyeriyim. İstanbul Üniversitesi Çalışma Ekonomisi ve Endüstri İlişkileri bölümünü bitirdim. Tam mezun olma sürecimde bu ekibe katıldım. Yaklaşık dokuz aydır da buradayım. Daha çok insan kaynakları operasyon tarafına destek verdim. Şimdi daha çok yetenek yönetimi tarafındayım. Bugün de size detaylı olarak hem şirketimizden hem de staj programımızdan bahsedeceğiz.
E, aynen Sevim'in dediği gibi bugün aslında burada olmamızın amacı e, biraz Petrol Ofisi'ni anlatmak size, şirketimiz hakkında bilgi vermek. E, ve sonrasında da tabii ki e, en çok soru aldığımız e, işe alım ve e, staj süreci, e, süreçlerinden bahsetmek. E, eminim hepiniz merak ediyorsunuz, yani şu an işe alım konusunda neler yapıyoruz, e, stajımız hala devam ediyor mu, e, alım yapacak mıyız konusunda bunlara da e, değiniyor olacağız. E, bunları daha çok tabii ben e, Sevim'e bırakacağım <laughs> anlatmayı ama E, öncesinde ben şirket hakkında biraz bilgi vereyim. E, şimdi aslında Petrol Ofisi bilinen bir marka. E, yani hepimizin e, Petrol Ofisi dendiğinde aklına tek bir şey geliyordur. Ama biz e, sadece bir akaryakıt istasyonu olarak da algılansın istemiyoruz. Bu yüzden zaten biraz detaylı bilgi vereceğim ben size.
E, Petrol Ofisi e, bin dokuz yüz kırk bir yılında devlet desteğiyle kurulmuş çok büyük bir şirket. E, ve hani o günden bugüne de e, hep e, Türkiye'nin en büyük, e, en büyükleri arasında yer almış bir şirket. Bir üretim e, şirketi, bir satış şirketi ve bir depolama şirketi aslında. E, bunlardan tek tek bahsetmem gerekirse şimdi üretimden kastımız ne? E, biz tabii ki hani petrol üretmiyoruz ya da petrol işlemiyoruz. Ama biz madeni yağ üretiyoruz. E, Derince'de bir madeni yağ fabrikamız var. Belki birçoğunuz e, bir şekilde hani e, geçmişsinizdir e, Derince taraflarından. E, aynı zamanda e, yani madeni yağdan kastımız ne bu arada? Yani e, otomotivde e, ve işte e, birçok e, üretim alanında, yani gres yağlarından bahsediyorum ve e, tabii ki üretim, yani makinalarda e, kullanılan e, yağdan, endüstriyel yağdan bahsediyoruz. E, terminallerimiz var. E, depolama kısmına geçeyim. Ne depoluyoruz? Akaryakıtı depoluyoruz tabii ki. E, yaklaşık bir milyon metreküp e, akaryakıt depolama kapasitemiz var. E, ve Türkiye'nin de farklı illerinde toplamda sekiz tane terminalimiz var. E, Derince'de de aslında bir terminal var. Yine e, birçoğunuzun belki e, yine e, önünden geçerken görme fırsatı olmuştur. Bu e, beyaz dev variller var, belki görmüşsünüzdür. Onlar da akaryakıt depoluyoruz. E, üretmiyoruz ve işlemiyoruz dediğim noktada peki nasıl e, elde ediyoruz akaryakıtı? Satın alıyoruz Tüpraş'tan, e, yeri geldiği zaman Star Rafineri'den e, ya da e, yurt dışından ithal ediyoruz e, akaryakıtı. E, akaryakıt bize işlenmiş bir şekilde geliyor ve kendi katıklarımızla aslında e, nasıl diyeyim, e, bütün şirketlerin yaptığı bu aslında ama biz birazcık daha özelleştirmiş oluyoruz ürünümüzü bu katıklarla. E, yakıt tasarrufu yüzde dörde kadar yakıt tasarrufu yapmanızı sağlayan Aktif üç adında bir ürünümüz var mesela. Ee, bunun dışında da tabii ki akaryakıt istasyonlarımız var. Hepinizin aşina olduğu yaklaşık bin yedi yüz elli tane Türkiye'nin seksen bir ilinde bilfiil bulunan e, bir firmayız aslında. Belki de hani e, bugün e, Türkiye'nin en bilinmeyen köşesinde bir köy pompası olarak bulunuyoruz ve hani belki kar bile etmiyoruz ama e, önemli olan orada e, Petrol Ofisi markasıyla bulunmak. E, biraz e, departmanlardan bahsetmek istiyorum. Çünkü bu e, staj başvurusu yaparken özellikle e, birçok e, arkadaşımızdan gelen bir soru. E, peki Petrol Ofisi'nde ben nerede staj yapabilirim e, konusu. E, baktığınızda hani aslında birçok şirkette bulunan yine işte finans, e, perakende, işte ikmal, lojistik, e, iç denetim, uyum, e, insan kaynakları, pazarlama, e, birçok departmanımız var. Yaklaşık on tane departmanımız var. Mesela finans departmanından örnek vereyim.
E, çok büyük bir şirketten bahsettiğimiz için çok büyük bir finansal altyapıdan bahsediyoruz aslında. E, inanılmaz bir nakit akışından, e, bir finansal akıştan bahsediyoruz. Finans departmanımız çok büyük. E, satın alma, e, opera, yani operasyonel satın alma, mali işler, e, aynı zamanda I T departmanı da bizde finans departmanı altında geçiyor. İnsan kaynaklarını e, zaten birçoğunuz biliyorsunuz. İnsan kaynakları aslında çok genel bir e, yapı baktığınızda ama e, altında birçok süreç var. Yani eğitim, işe alım, e, az önce Sevim'in bahsettiği işte yetenek yönetimi, işveren markası, ücretlendirme, bordro, özlük gibi e, bu alanlarda e, tabii ki hani e, staj yapabilirsiniz. E, onun dışında perakende bölümümüz e, satış, yani istasyonları perakende dediğimiz zaman tabii ki genel olarak istasyonlarımızdan bahsediyoruz. E, saha müdürü dediğimiz arkadaşlarımız var mesela, işte satış temsilcisi olarak hani görev yapıyorlar. E, ikmal lojistik e, farklı bir departman. İç denetim ve uyum dediğim zaman zaten hani adı üstünde e, etik konularla ilgilenen bir departmanımız var. E, Seçke departmanımız, e, iş sağlığı ve güvenliği e, ekibi bu departmanda görev alıyor. Pazarlama, e, ticari pazarlama, e, marka tarafı, pazar araştırmaları, yani şöyle bir durum da var. E, müşteri memnuniyetine çok önem veriyoruz. Bunun üzerine de tabii birçok çalışma yapılıyor. E, aynı zamanda, e, Sevim, atladığım bir departman var mı bu arada? E, Ticari ve endüstriyel satışlar, yani deniz satışları, havacılık, onun dışında kamu satışları, toptan satışlar.
Şu an bende yok gibi.
Burada da neden bahsediyorum? Onu da biraz açıklayayım. Gemilere yakıt ikmali yapıyoruz. Deniz satışlarında bundan bahsediyorum. Yani Türkiye'nin her limanından neredeyse gemilere yakıt ikmali yapılabiliyor. Aynı zamanda İstanbul Boğazı'ndan transit geçen tüm gemilere de yakıt ikmali yapıyoruz. E, havacılık dedik, e, uçaklara e, jet yakıt ikmali yapıyoruz. E, onun dışında kamu satışları dedik. Yani bir örnek verirsek şirketlerden bahsediyorum. İDO mesela bunlardan biri. E, ve tabii ki hani toptan satışlardan bahsediyoruz. E, birçok farklı alanda e, yine faaliyet gösteriyoruz diyebilirim. E, şimdi bu korona zamanında tabii e, ne yapıyoruz? E, bizim için de çok farklı bir süreç oldu. Hiçbirimizin alışkın olduğu bir durum değil tabii ki. E, ve çok hızlıca buna adapte olmaya çalıştık açıkçası. E, işlerimizin de aksamaması için e, ve tabii ki de motive kalmak için. E, aynı hızla devam ediyoruz diyebilirim. E, gerçekten çok yoğun bir şekilde e, tüm süreçlerimizi e, en verimli şekilde devam ettirebilmek için gerçekten e, E, çok yoğun çalışıyoruz. E, işe alım tarafında olduğum için ona değinebilirim. Şu an için e, yaklaşık üç haftadır işe alımlarımızı durdurduk. E, şu an işe alım yapmıyoruz ama normal bir sürecimiz nasıl ilerliyor? E, işe alımlarda biz e, genelde bir pozisyon açıldığında e, içeriden ilk önce e, arkadaşlarımızı değerlendirmeyi tercih ediyoruz. Bu hem e, kendi çalışanlarımız için bir e, motivasyon sebebi, e, hem de dediğim gibi e, yani yeteneklerimizi keşfetmek ve arkadaşlarımızı motive etmek için açıkçası. Ee, onun dışında ise e, eğer hani içeriden e, kapatamayacağımız bir pozisyonsa tabii ki dışarıya e, Kariyer nokta net ve LinkedIn e, platformlarını kullanarak e, adaylarımızı belirliyoruz. E, ön telefon mülakat görüşmeleri yapıyoruz. E, uyum nasıl anlamak, beklentileri anlamak adına. Sonrasında tabii ki e, yetkinlik bazlı mülakatlarla devam ediyoruz. E, ve eğer hani teknik bir pozisyonsa tabii ki teknik e, bir takım e, beceri testlerimiz de oluyor. E, şimdi tabii ki en önemli konu olan e, staj sürecine geçeceğim. E, az önce de bahsetmiştim. E, bizim e, geçen sene ilk e, start verdiğimiz e, Petrol Ofisi ile Geleceğe Bir Adım yaz stajı programımız vardı. E, yaz stajı diyorum çünkü hani Mayıs ayının e, ortalarında başlayıp neredeyse Ekim ayının ortalarına kadar stajyer kabul ettik. Şimdi bu süreçle ilgili e, Sevim size e, kendisi de bir stajyer olduğu için ve bu süreçte bizim e, ekibimize katıldığı için o süreci biraz özetleyecek.
Aslında çok Petrol Ofisi içinde taze olan bir programa katıldım ben de. Yani Petrol Ofisi şirket olarak iki yıldır yürüttüğü bir program, e, Geleceğe Bir Adım e, staj programı. Dahil olduğum süreçte Merve Hanım dediği gibi Mayıs aylarında başlayıp Ekim'e kadar uzanan farklı farklı dönemlerde başlanan bir e, staj süreciydi. Örneğin ben Temmuz ayında başladım ve hala devam ediyorum. E, Haziran ayında başlayıp e, bitiren arkadaşlarım da vardı. E, dediğim gibi çok taze bir program. E, genel olarak şunları kapsıyor. İlk başladığınız zaman e, çok güzel bir kapsamlı online, e, pardon, çok kapsamlı bir or- oryantasyon programı oluyor. Genel olarak içeride yaptığımız oryantasyona çok benziyor. İlk olarak genel merkezde e, bir sunumlar, departmanları tanıma, sıcak temasla geçen bir oryantasyon. Ardından da e, Derince fabrikamıza ve terminalimize götürdüğümüz bir program. Ardından staj sürecimiz başlıyor. Proje bazlı ilerliyoruz. Bu yıl e, stajyerler olarak projeler ürettik ve onları devam ettirdik. Tam da bunları derinleştirmeye çalıştığımız, ilerletmek istediğimiz dönemde de korona zamanına denk geldik. Üzerine çalıştığımız, çok da derinleştirdiğimiz bir e, projeydi. E, sonra bir şeyler değişmeye, dönüşmeye başladı. Biz de işveren markası vaadimizin arkasında kalarak gelişimin öncüsüyüz diyerek biz de gelişime açık olduğumuzu gösterdik ve online'a taşıdık.
Ee, başta biz de e, bir bocaladık, neler olacak bunun içinde dedik ama sizler, sizlerin merakını gidermek için şunları söyleyebilirim. İçerisinde yine projeler devam edecek, yine oryantasyon devam edecek ama bunların hepsi online olacak. Yine üç ay boyunca sürecek, e, bir uzun dönem staj denebilir. Bu sefer Ekim'e kadar uzanamayacağız. İçerisine e, projelerin yanına iç mentörlük ekledik. E, burada bir e, yönetici seviyesinden mentörleriniz olacak. Bunlarla birlikte e, düzenli olarak görüşmeler yapacaksınız. Projeleriniz devam edecek. Yine üretmeye devam edeceğiz yani. Bunun yanında haftalık olarak İ K buluşmaları eklendi. Hep birlikte ekip olarak sizlerle iletişimde kalacağız. Bunun dışında geri dönüşleriniz ve e, feedbackleriniz için anket çalışmalarımız olacak. Online eğitimlerimiz bütün e, süre boyunca stajyerlere açık olacak. Bu şekilde ilerlenecek. E, burada sayı biraz e, değişmeye başladı. İlk başta ben de girdiğim dönemde kırk yedi kırk dokuz arası bir e, stajyerdik. Yani çok da kalabalıktık ve e, keyifle birlikte vakit geçirebiliyorduk koca şirkette. Sonra yirmiye düşürmeye karar verdik ve online süreçte de sayımız ona düştü. Genel olarak e, sayıyı düşürdük ama kaliteyi arttırmaya çalışıyoruz. Daha keyifli, daha verimli ilerlemeye çalışıyoruz. E, bu akışta hala şeylerimiz, ilanlarımız açık. Ayın yirmisine kadar hem Kariyer.net'ten hem LinkedIn'dan başvurularımız devam ediyor. Ben Kariyer.net'teki C V'leri kontrol ediyorum. Hatta bu sabah baktığımda dört bin dört bin yüz civarı başvurumuz vardı. LinkedIn'da aynı seviyede ilerliyor. E, hiç, yani sonuna yaklaştık başvuruların ama geç kalmış sayılmayız. Hiçbir şekilde günlük olarak zaten kontrol edildiği için ilanlar mutlaka bize ulaşacaktır. Benim e, ağırlıklı olarak söyleyebileceğim mühendislik e, ve İ B F ağırlıklı ilerliyoruz. E, kimya, kimya mühendisi, makine mühendisi ve endüstri mühendisleri ağırlıklı olarak. İ B F tarafından iktisat, işletme, benim gibi çalışma ekonomisi mezunları ve öğrencileri. E, mezunlar demişken e, sadece hani üçüncü, dördüncü sınıfa açık değiliz. Mezun, yeni mezun olarak da stajyer alımımız oluyor. Ben de büyük bir örnek olarak buradayım. Ee, devamında da e, eleme, yani aslında filtreleme sürecimiz başlıyor. İlk olarak e, online video mülakatımız var. Size e, bir kısmına linkler gitti, bir kısmı da filtrelendikten sonra gidecek. E, online e, video mülakatımız Türkçe ve İngilizce olarak ilerliyor. Daha sonrasında bir yetenek testi iletilecek. Onun sonuçlarından sonra da birebir aslında sıcak temas olarak e, video mülakatımız canlı kanlı devam edecek. Sürecimiz böyle ilerliyor. Temmuz ayında e, aslında staj programımıza başlamayı, ilk adımımızı atmayı, online oryantasyonumuzda da e, güzel bir açılış yapmayı planlıyoruz.
Evet. E, şimdi birkaç tane soru gelmiş. Ben onları e, kenarda görüyorum. E, mülakat e, cevaplarımızı değerlendirirken kamera karşısında normalden daha kötü bir performans sergilemiş olacağım, olabileceğimizi göz önünde bulunduruyor musunuz? E, sanırım bu H R Venue uygulamamızdan e, bahsetmiş İkbal arkadaşımız e, burada. E, çünkü yani az önce de bahsettiğim gibi biz e, işe alımlarımızı zaten yüz yüze yapmayı tercih ediyoruz normalde. Hani biraz korona özelinde bir durum oldu bu.
Ama stajda da aslında hani normal süreçte ilerliyor olsaydık zaten bir H R Venue uygulaması yine olacaktı. Yani bunu e, biraz aslında bir e, nasıl diyeyim e, bir ön eleme tekniği olarak kullanıyoruz. Yani e, size birkaç soru sorup e, hem Türkçe hem İngilizce bu arada sorularımız H R Venue'de e, toplamda altı tane sorumuz var. E, tabii ki hani bunu göz önünde bulunduruyoruz. Hani e, bizim şu anda zaten aktif olarak hani e, başladık e, videolarımızı izlemeye. Bu pazar günü e, zaten sondu e, bir grup arkadaşımıza gönderdiğimiz. E, tabii ki pazartesi günü aslında e, ayın yirmisi yani e, staj başvurusu için son, yanlış anlaşılmasın. E, dediğim gibi tabii ki onu da göz önünde bulunduruyoruz. E, ama hani e, orada tavsiyem şu olabilir. E, gerçekten hani bilmediğiniz sorulara tabii ki zaten e, hazırlanamazsınız ama e, en azından e, birkaç konuda, çünkü çok e, normalin dışında sorular sormuyoruz e, H R Venue uygulamamızda e, online mülakat yaparken. E, bir takım şeylere hazırlıklı olmak çok önemli. Yani mesela hangi departmanda çalışmak istediğinizi, neler yapmak istediğinizi, e, yani ne, hangi alanlara ilginiz olduğunu e, ve e, kendinizi tanıtmanız tabii ki istenecek. O yüzden hani okul zamanı ve belki de staj tecrübeleriniz olduysa önceden hani bunları e, iyi bir şekilde hani e, belki bir kenara not alıp hani eğer sorulursa bu şekilde cevaplarım demek önemli olacaktır. E, o şekilde tavsiye verebilirim. E, bir arkadaşımız makine mühendisi olarak hangi birimlerinizde stajyer olabilirim demiş. E, şu an makine mühendisi olarak madeni yağ fabrikada bir alımımız olacak. E, yani spesifik olarak bu arada e, makine mühendisi arayışımız fabrikada ve terminallerde oluyor. Bir de genel müdürlükte mühendislik e, ekibinde oluyor. E, bu alanlarda hani tercih yapabilirsin ama e, yani tabii ki hani şimdi finansta, insan kaynaklarında, pazarlamada çalışacak arkadaşların e, farklı disiplinlerde olması tercih edilebilir. Makine mühendisi biraz daha teknik bir rol olduğu için tabii ki teknik taraflarda, yani fabrikada, üretimde ve terminalde olmak daha e, iyi olacaktır. E, bir istatistikçinin petrol ofisinde ne gibi bir rolü olabilir? E, finansta olabilir e, diye düşünüyorum. Ee,
Ya aslında bu noktada bölümler özelinde şu söylenebilir. Birçok insan e, bunu e, diğer canlı olarak yaptığımız kariyer fuarlarında da e, <laughs> soru olarak çok aldım. Hani ben bir mühendisim, ne iş yapabilirim ki bir genel müdürlük şirkette?
evet.
Aslında öyle değil. Ya bir istatikçi, istatistikçi finansal raporlamada da I F R S'te de olabilir. İnsan kaynakları metinlerinde de olabilir.
Evet, evet, aynen.
Yani bir makine mühendisi aslında kendini o alana, e, ilerlettiyse, e, daha sözel ya da sosyal bir alanda da olabilir.
Hı hı.
O yüzden, e, bunda spesifik bir şey söylemek zor.
Hı hı. Hı hı.
Sadece kendinizi nasıl geliştirdiğiniz önemli. Örneğin yani kendi departmanımızda da işte fizik mezunu var ama, e, çok daha İ K'ya uyan, e, işler yapan bir insan. O yüzden burada tek nokta atışı bir şey söylemek zor oluyor.
Niye? Evet, yakın zamanda e, ne tür alımlar yaptık biraz onu düşünmeye çalıştım.
Hı hı.
İstatistikçi aslında pazarlama departmanında bile olabilir. Yani pazar araştırma e, departmanında bile hani e, bir rolü olabilir.
Hı hı.
Hani veri analizi yapıldığı için özellikle. Hani direkt de hani finans olarak hani şey yapmayalım. E, farklı departmanlar olabilir yani.
Hı hı.
E, doğayla ilgili bir soru gelmiş. Benim açıkçası sosyal sorumluluk projeleri, e, Sevim senin daha çok bilgin olabilir belki bu konuda.
Ya direkt dışa lanse ettiğimiz bir büyük sosyal sorumluluk projesindense kendi içimizde Gönüllüler Ofisi olarak kurduğumuz bir sosyal sorumluluklar, e, projesi gerçekleştiren bir ekibimiz, ekibimiz var. Buradan bahsedebilirim. E, çok dışa duyurmuyoruz. Daha çok iç iletişimde kalıyor ama sadece doğadan bahsetmiyorum. Çocuklar özelinde de diğer konularda da okullar içinde çok fazla çalışmalar yapıyoruz. E, nokta atışı bir söylem yine yapamam ama bunlar, e, yapılıyor, devam ediyor ve hepimiz bunlara gönül veriyoruz.
Evet. E, stajyer ya da işe alım yapıldıktan sonra onun başarılı bir alım olduğunu söylemeniz için kriterler nedir? E, çalışan takibinde neler yapıyorsunuz? E, şöyle söyleyebilirim. E, yani biz genelde işe alımları yaparken hani baktığımız şeyler tabii ki hani e, ekip içindeki uyum, e, pozisyondaki hani eğitim ve tecrübenin tabii ki uygun olması aslında ilk e, baktığımız kriter. E, yeterli hani tecrübesi var mı ve eğitimi o yönde mi? E, sonrasında tabii ki bir takım yetkinliklere bakıyoruz. Yani e, bunun içerisinde Petrol Ofisi'nin e, yapısını bildiğimiz için tabii ki hani bizim ekiplerimizde bu arkadaş uyumlu çalışabilir mi, çalışamaz mı biraz ona bakıyoruz. Sonra da dediğim gibi hani pozisyonun özelinde bir takım yetkinlikler var. Yani işte mesela o pozisyonda e, ne bileyim hani çok e, yani çok fazla ekip çalışması vardır. Mesela bireysel çalışmayı seven biri e, o pozisyona çok uygun olmayabilir. E, ya da iletişim çok e, kuvvetlidir. İletişimi çok kuvvetli olması gerekiyordur. E, sunum becerilerinin çok e, iyi olması gerekiyordur. İngilizce seviyesinin çok iyi olması gerekiyordur. Yani farklı farklı yetkinliklere bakıyoruz. E, o yüzden hani pozisyon özelinde e, tek bir yorum yapmak e, çok doğru olmayabilir. E, ama dediğim gibi yani eğer aradığım yetkinliklere o kişi uygun değilse evet hani o e, sonrasında hani çok olumlu olacak bir e, görüşme olmamıştır. Zaten şöyle bir durum var. Hani işe alımların hepsinde yaptığımız görüşmeleri tamamladıktan sonra e, bazen süreçlerimiz e, zaten uzun sürebiliyor. Her zaman geri dönüşleri yapıyoruz. E, yani olumlu oldu, olmadı, e, farklı bir pozisyon için sizi değerlendirmeyi düşünüyoruz gibi e, geri dönüşleri her zaman sağlıyoruz.
E, yani şu ana kadar hiç geri dönüş yapmadığımız e, biri olmamıştır diye düşünüyorum. E,
Bu noktada ben de şunu söyleyebilirim. Aslında işe alım yapıldıktan sonra biz hep e, kendi e, şirketimiz açısından bakmak taraftar değiliz. Hani biz e, seni seçtik, siz bana ne kadar uygunsunun dışında da e, bizimlesin, kendini nasıl hissediyorsun da çok merak ediyoruz ve bir, üç, altı ay anketlerimiz var. E, örneğin siz şirketimize geldiğinizde birinci ayını doldurdunuz, size otomatik bir anket düşüyor. O linkten bizi değerlendiriyorsunuz, buradaki tecrübelerinizi iletiyorsunuz. Bu üçüncü ayda da, altıncı ayda da devam ediyor. Aslında bunun bir yolculuk olduğunu orada hem biz hissediyoruz hem de işe alım yaptığımız kişilerde hissettiriyoruz. Tek bir bakış açımız yok. Şirket olarak seni aldık, bize ne katıyorsun değil, sen kendini nasıl hissediyorsun da çok önemli bu noktada.
evet.
Tamam.
E, bu arada e, işe alım süreçlerini ve stajda aynı zamanda hani Kariyer nokta net ve LinkedIn'den takip edebilirsiniz diye e, söylemiştik. E, LinkedIn sayfamızı e, takip ederek zaten iş ilanlarımızdan ve her türlü bizimle ilgili bilgiden haberdar olabilirsiniz. E, ben tekrar çok teşekkür ediyorum e, üç İ K ekibine e, ve bizleri dinlediğiniz, zaman ayırdığınız için tabii ki de sizlere. Ee, dediğim gibi bu zor dönemleri e, umarım kısa zamanda atlatacağız e, ve hani sizlerle de yüz yüze görüşme fırsatımız olur umarım. Teşekkür ederiz.
Umarım. Ben de herkese çok teşekkür ediyorum. üç İ K ekibine de çok teşekkürler. LinkedIn üzerinde bütün süreçlerimizi paylaşıyoruz. LinkedIn'dan da bizi takip ederseniz çok çok mutlu oluruz. Hoşça kalın.
Teşekkürler.